Hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Videoma hoş geldiniz. Size bir sorum olacak. En çok sevdiğiniz Spider-Man versiyonu hangisi? Miles Morales mi? Peter Parker mı? Yoksa Gwen Stacy mi? Yorumlarda tartışalım bu konuyu. Bu sorunun da hallettiğimize göre o zaman videomuza geçelim mi? Bence geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man 2 hakkında konuşuyoruz. Aslında bu videoda ben sadece size kendi düşüncelerimi, beklentilerimi, Marvel Spider-Man 2'nin neden güzel bir oyun olduğunu söyleyeceğim. Benden önceki, yani benim bu videoyu çekmemden önce arkadaşlar bir sürü Marvel Spider-Man 2 ile ilgili fragman yayınlandı. Birçok YouTuber, oyun kanalları, filmler, dizilerle hakkında yorum yapanlar bunlar hakkında video çektiler arkadaşlar. Ben kendi kanalımda da çekeceğimi söylemiştim fakat arkadaşlar biraz geç kaldım. <clears throat> Tabii ki de onlarla bir rekabet içerisinde değilim. Benim amacım sadece düşüncelerimi dile getirmek, oyunumu oynamak ve keyfime bakmak. Açıkçası Kamilbaba kanalında arkadaşlar güzelce ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ve umarım arkadaşlar ilerleriz. Bu kanal benim olduğum kadar sizin de kanalınız. Ve biz hep birlikte bir aileyiz ve hep büyümeye devam edeceğiz. Bunu da söyledikten sonra konuşmalarımıza geçelim. Arkadaşlar Marvel Spider-Man 2 aslında şu ana kadarki çıkmış en iyi Spider-Man oyunu olabilir. Neden? Çünkü oyunda bu var. Oyunda simbiyot var. Simbiyot değil. Şuna geç. Şu görüntüye bakın ya. Şu logo. Tam logoyu geçtim. Logo daha güzelmiş. Bak şimdi yakından bakınca daha çok fark ettim. Maskeler de çok güzel. Maske kısımları çok güzel olmuş ya. Şu beyaz kısımlar. Yani bu oyunu yaparken <clears throat> çok fazla uğraşmışlar belli. Hatta ben de şu an Örümceğin Gölgesi adlı Örümcek Adam'ın çizgi romanını aldım arkadaşlar. Daha doğrusu bir tanıdığımız hediye etti bana, hediye olarak almış. Şu an ben de onu okumaktayım. Nerede kalmıştım ben sayfasını?
Bayağı bir ilerlemiştim. Burada da simbiyot Örümcek Adam var. Hatta Peter'ın bir karanlık versiyonlarından bu da arkadaşlar. Açıkçası çok güzel bir çizgi roman. Daha bitiremedim. Size de tavsiye ederim. Örümcek Adam hakkında güzel bir çizgi roman olmuş bu da. Peki Symbiote'un oyunda olması bize ne gibi alternatifler sağlıyor? İlk olarak First one bize inanılmaz dövüş mekanikleri sağlıyor. Second one, ikinci olarak tabii ki de hikaye bakımından bizi daha da çok etkiliyor. Arkadaşlar <clears throat> ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum. Biz simbiyotla birlikte oynamak bizim için aslında yeni bir şey. Biz bundan önceki Spider-Man'lerde evet bir sürü Spider-Man oyunu oldu. Marvel Spider-Man, Marvel Spider-Man Remastered, Miles Morales Spider-Man'i, <clears throat> Amazing Spider-Man 1, Amazing Spider-Man 2 film oyunu, Örümcek Adam 1, Örümcek Adam 2, Örümcek Adam 3 yine film oyunları oldu. Arkadaşlar Ultimate Spider-Man'in oyunu çıktı. Spider-Man Web of Shadows gibi bir sürü Spider-Man oyunu ortaya çıktı. Bu oyunlardan benim en çok beğendiğim tabii ki de bu oldu. Ben Marvel Spider-Man Remastered'ı deneyimledim. Çok güzeldi ama gözümden dolayı pek oynayamadım ama çok güzeldi açıkçası. <clears throat> Sadece görevi yapamasam da o ağıyla sallanmak bile insana veren his hayalimizdeki çocukluk rüyalarımızın gerçeğe dönüşmesi diyebiliriz. Ve Marvel Spider-Man 2 PlayStation 5'e özel çıktığı zaman arkadaşlar çoğumuz oynayabileceğiz, çoğumuz oynayamayacak. Ben oynayamayacağım ama videolarını izlerken keyif alacağım. Çünkü arkadaşlar hikaye bakımından çok güzel. Evet, kimimiz oyundaki simbiyotu sevsek de ben oyunun hikayesine de bakarım. Hikaye eğer güzelse oyun da güzeldir. Bu her şeyde geçerli. İzlediğimiz filmlerde, dizilerde de geçerli, oynadığımız oyunlarda da geçerli. Ve bu oyun hikaye bakımından çok güzel. Arkadaşlar, evet, Peter'ın yüzü birazcık daha Tom Holland'a benziyor olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum. Bence bir sorun yok. Miles'ın görüntüsü de güzel olmuş. Mary Jane'in görüntüsü bayağı değişmiş. Harry de var artık. Yani Harry, Ganke, Miles, Peter ve Mary Jane, yani 5 kişiyiz arkadaş grubu olarak, bence güzel.
Açıkçası şu anki gördüğünüz dövüş sahneleri bence arkadaşlar çok güzel. Ve aynı zamanda oyunun bazı yerlerinde belirlenen yerlerde kendimizi sapanla girip hareketler yapabileceğimiz yerler var. Fakat bu hareketi A ile süzülmek için her yerde yapabilmemize rağmen bazı özel yerlerde hareketli şekilde yapmamızı sağlayan noktalar var. O noktalarda kendimizi sapanla girerek, yani ağ atarak, iki duvara da ağ atarak kendimizi giriyoruz ve girdikten sonra fırlatıyoruz ve birkaç hareket yapıyoruz. Bu hareketler o dediğim belirlenen noktalara özel arkadaşlar. Aile sağlanmaya çok güzel değinmişler arkadaşlar. Nasıl yani? Şöyle kısacası. Aile sallanmayı biraz daha geliştirmişler. Mekanik açısından daha da güzel olmuş ve aynı zamanda oyunun açıkçası daha da mesela hızlı hareket etmemizi sağlamışlar oyunda. Bundan önce bir video izledim. Adam 3 saatlik Marvel Spider-Man 2 deneyimi olmuş. Arkadaşlar bir kişiyi izledim. Açıkçası oradaki gördüğüm sallanmalarla buradaki gördüğüm sallanmalar aynı ve sallanmalara hız getirmeleri iyi olmuş. Marvel Spider-Man Remastered'da birazcık yavaştı sallanma. Özellikle de klavyede hareket ederken biraz zorladı beni. Tabi PlayStation'da nasıl bilmiyorum ama sallanma biraz yavaştı. Burada daha da hızlı hale getirmişler. Çünkü klavyede Space'e ve W'ye basıyorduk. Bazen çifte de basıyorduk ve bu biraz zorluyordu arkadaşlar bizi. Umarım bunu daha da kolay hale getirirler diye düşünüyorum. Şurada da bir görüntümüzü verelim. Şuna bir bakın ya. Şu ikili. Yani bir şurada sadece Gwen Stacy eksik. Yani Spider-Man'in en güzel ikilemesi Miles'la Peter'dır. Üçleme olarak Miles, Peter, Gwen'dir. Yani özellikle ben şunu değinmek istiyorum şu an bu ekranı durdurduğumda. Miles'tan Peter'a, Peter'dan da Miles'a geçebileceğimiz görevler var. Bu görevler çok güzel olmuş. Mesela düşünsenize Miles'la bir görev yapıyoruz. Oyun bize diyor ki Peter'la mı devam edeceksin, Miles'la mı? Peter'ı seçiyorsun. Bir anda Peter'a geçiyorsun, Peter'la yapıyorsun. Peter'dan görevindesin. Miles'la birlikte yapabileceğin görevler de olacak tabii ki de. Ama mesela diyor ki oyun sana, Miles'la mı devam edeceksin? Miles'la mı devam edelim? Peter'la mı? Ya Peter'ı seçersen ya Miles'ı. Bu noktada şunu da sorguluyoruz. Neden iki kişilik oynuyoruz? Düşünsenize. Ben Peter'ı yönetiyorum. Kardeşim, abim, ablam ya da arkadaşım Miles'ı yönetiyor. Çok güzel oldu açıkçası oyun ya.
Yani ama bu her anlamda mesela ikisinin mesela birlikte olduğu görevlerde ben Peter'ı oynarım. Arkadaşım Miles'ı oynar. Ya da o Miles'ı daha doğrusu ben Miles'ı o Peter'ı. Çok güzel olurdu açıkçası. Keşke olsaymış diyorum. Açıkçası böyle bir şey neden olmadığını bilmiyorum. Belki getirirler ilerleyen zamanlarda, bilmiyoruz. Simbiyotla olan dövüş mekaniği çok güzel olmuş. Oyuna eklenen yeni dövüşler, yeni sahneler, yeni hikaye ve aynı zamanda yeni düşmanlar çok güzel. Lizard'ın görüntüsü şu ana kadar gördüğüm en iyi Lizard görüntüsü olabilir. Amazing'deki de güzeldi. No Way Home'da yani pek iyi değildi. Çok da kötü değildi. Orta diyebilirim. Ama şu anki gördüğüm en iyi Lizard görüntüsü diyebilirim size. Ve şu da güzel olmuş açıkçası arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar kostüm bakımından da güzel kostümler var. Özellikle de <clears throat> Simbiyot'un Peter'dan kurtarmaya çalıştığımız bölümü ben izlemeyi iple çekiyorum. Çünkü arkadaşlar orada Miles elektrik güçlerini kullandığı için orada çok daha farklı bir fight var. O fight'ın sonucunda nasıl kurtulacak Peter onu merak ediyorum. Umarım güzel olur. Hatta benim şöyle bir düşüncem var orayla ilgili. Miles elektrik güçlerini kullanarak onu ayırmaya çalışır. Anlar böyle bir anlar ki ben elektrik gücümle onu ayıramayacağım. Simbiyottan kurtulmak için Peter'ı ses cihazlarının olduğu bir odaya götürür onu ve o odaya onu hapseder ve belirli ses frekansıyla birlikte simbiyotu Peter'dan ayırmaya çalışırken ağ ile çeker. Peter'ı alır, simbiyotu da bir kapsüle koyar ve Oscorp'a geri götürür. Bence bu olabilir. Ama dediğim gibi bunun olup olmayacağını bilmiyoruz. Ben şu an sadece burada düşüncelerimi dile getiriyorum. Ve Venom'un kim olacağı da bilinmiyor. Bu da şüpheli biraz açıkçası. Eddie Brock olmayacak dendi. Geriye Harry, Miles, Peter, Ganke, MJ oluyor. İşte MJ olamaz. Peter olamaz. Miles de olamaz. Çünkü Peter'la Miles Venom'la dövüşüyor. Ganke de olamaz. Geriye Harry kaldı. Harry, Venom. <clears throat> Ve oyunda bir sürü dublaj var. İngiliz dublajı, İngilizce var. Arkadaşlar Fransızca, Almanca, Rusça, Arapça dublaj var. Arapça Mısır dublaj bile var ama Türkçe dublaj yok. Türkçe altyazı bile yok. Dublajı geçtim, altyazı bile yok. Bunun nedenini bilmiyoruz. Diğer çıkartılmış olduğu Sony'nin oyunlarında arkadaşlar Türkçe dublaj ve altyazı varken Marvel Spider-Man oyunlarında neden altyazı ve dublajın olmadığını bilmiyoruz. Ve ilerleyen zamanlarda PC'ye çıktıktan sonra yaması yapılacak, altyazı yaması yapıldıktan sonra oyun çoğu kişi daha iyi o zaman oynayacak. Tabi İngilizcesi olanlar daha rahat oynar. Ama nasıl olur bilmiyorum açıkçası.
Açıkçası bu beni biraz tuhaf etkiledi çünkü bir sürü dublaj varken Türkçe dublajın olmaması ya da altyazısının olmaması beni biraz tuhaf hissettiriyor. Yani bir sürü ülkenin dublajını ve altyazısını koyuyorsun oyuna. Madem Türkçe dublajla Türkçe altyazıyı da koyuver ya. Açıkçası Türk tarafına neden pek önem vermediklerini bilmiyorum bu dublaj ve altyazı konusunda. Bildikleri bir şey vardır. Belki de Türkçe altyazı dublaj koymak istemiyorlar. Ya da her seferinde bunu yapmaya çalıştıklarında bir sorun ortaya çıkıyor ve o sorunu bir türlü çözemiyorlar. Bunu pek bilemiyoruz. Ama umarım ilerleyen zamanlarda Spider-Man, daha doğrusu Marvel Spider-Man 3 diye bir oyun çıkarsa o zaman Türkçe dublaj ve arkadaşlar Türkçe altyazının gelmesini isterim. Ve oyunun çıkmasına sayılı gün kaldı. Evet, sayılı gün kaldı. 20 Ekim'de geliyor oyun. Bugün ayın kaçıymış arkadaşlar? Bugün ayın 8'i arkadaşlar. Ve 20'sinde çıkıyor dediğim gibi arkadaşlar. 12 gün sonra Marvel Spider-Man 2 artık geliyor. Açıkçası sayılı gün kaldı ve oyunun çıktığı günden 3 gün sonra <laughs> benim sınavım çıktı, oyunun çıktığı akşamı da sayarsak 3 gün, saymazsak 2 gün sonra benim <laughs> sınavlarım başlıyor. Oyunla ilgili videoları izleyemeyeceğim. Yorum yapamayacağım. Ama sınavlarım bittikten sonra arkadaşlar yorumlarımı yapmaya devam edeceğim. Bunu söyleyeyim. Açıkçası dediğim gibi bu oyun cidden gelmiş geçmiş en iyi Spider-Man oyunu olabilir. Yani konuşacak çok fazla şey olsa da, söyleyeceğim çok fazla şey olsa da çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum videoyu. Ve söyleyeceklerimi birazcık daha kısaltmaya çalışıyorum. Yani cidden yani Spider-Man'i ayrı severim. Ama Marvel Spider-Man oyunlarına daha da bir ayrı sevmeye başladım. Benim diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı, like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.